Değerli arkadaşlarım, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğendiniz arkadaşlarım. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.